Herkese merhabalar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Sizlere bugün burada yedi yüz metrekare on beş otuz imarlı beş milyon üç yüzden pazarlığı bulunan güzel bir arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Yeşiltepe'ye biliyorsunuz, bilmeyenler için ufak bir bilgi vereyim. En yakın Didim'e on dört kilometrede, Akbük'e sekiz, Sahte Cennet plajına da altı kilometrede. Ege kıyılarında, yani Didim bölgesinde, mahallelerinde en geniş villaların yapıldığı, lüks yaşamların olduğu güzel bir mühitteyiz. Bizim hemen arsamız giriş kısmında, bizim ön tarafımızda at çiftliğin, kahvaltı restoranlarının olduğu çok hoşnut bir doğal bir yaşam alanı var. Bizim burada hemen villamıza yakın, arsamıza yakın CarrefourSA ve diğer ticari marketlerin olduğu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Arsamız hemen burası telçitle çevrili yedi yüz metrekare, ön alanımız yirmi metre, derinlemesine doğru da otuz beş metre. Çok güzel bir yaşam alanı olacağımız bir arsayız arkadaşlar. Burada genelde e, taban oturumumuz yüz beş metre, dubleks binalarda arkadaşlar iki yüz on metrekare geniş bir bahçe alanı kalıyor, altı yüz metrekare ve bu dışarıda çok geniş bir havuz alanı, kamelya alanı, kış bahçesi, otopark alanı ve yaya girişi ayrı olan güzel bir proje yapabiliyorsunuz. Tek katlı bölgenin de oluştuğu bir mühitteyiz arkadaşlar. Yani te, yan tarafımızda e, tek katlı bungalov tarzında da yapılmış bir projeler var. Güzel bir mühitteyiz. Fiyatımız beş milyon üç yüze. Güzel bir lüks yaşam kurmak istiyorsanız, geniş metrajda arsalar arıyorsanız bu bölgede tamamıyla yedi yüz, yedi yüz beş, yedi yüz yirmiye kadar çıkan metrekarelerden oluşan bir bölgedeyiz arkadaşlar. Hemen buradan canınız sıkıldı, yaşam alanlarına çok yol, kısa yol mesafedeyseniz buradan Bodrum Havalimanı'na kırk beş dakika, İzmir Havalimanı'na bir saat on beş dakika, yani Didim'dir, Kuşadası'dır, Akbük sahil merkezidir, Altınkum araç ile on on beş dakika mesafe kafeden çok yakın bir mühitte güzel villaların oluştuğu, alsata uygun yatırım amaçlı saklayabileceğiniz güzel metrajda, geniş metrajda villa arsası arkadaşlar. Yapılmış olan, sizlere burada daha önceden yapılmış olan villaların tanıtımını yaptık. Villa emsallerine baktığımızda yaklaşık olarak en dip rakamlar on beş milyonla on sekiz yirmi milyona kadar, hatta yirmi beş otuza kadar portföylerimiz var. Ama biz sizlere her zaman şunları söylüyoruz. Arsanızı alın, kendi projenizi kendiniz yapın. yüzde otuz, yüzde kırk, hatta hatta daha erken ödeme seçenekleriyle yüzde kırk beşe kadar kar oranıyla geçip hem de kendi zevkinize göre, kendi istediğiniz şekline göre kendiniz inşaat firmasının başında durarak güzel bir yaşam alanı oluşturun arkadaşlar. Geldik, baktık, bölgesi çok güzel. Hemen önümüz resmi yol, elektrik, su problemi olmayan, projesi çizildikten sonra hemen inşaata başlayabileceğiniz güzel bir mühitte. Benim karşı alanım doğu cephesi oluyor. Güneybatıdan da çok güzel doğal gün ışığı alabileceğiniz bir mevkide güzel bir villa arkadaşlar. Fiyatımız beş milyon üç yüz. Bunun üzerinden pazarlığımız var.
Bu bölgede emsali olarak farklı bölgelerde arsa portföylerimiz de vardır. Bizimle iletişime geçerseniz bunlar hakkında size bilgi verebiliriz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.